Tamam tamam.
Fazla asılmayın dönmezsin malzeme.
Diyor da yanaşmışım.
Abi bir tık tık. Bir tık.
Az dikebilirdi ya. Ha?
Eksilmiyorum da abi.
Şu altta, alttakiler ne? Palet malet.
Çidel onlar ya.
Onları
Maşallah maşallah maşallah.
Az daha dönüşe versin sağ tarafa. Sağ tarafa dönüş versin.
Bizde abi bizde. Çok çekmeyin.
Ben size fazla çekmen diyorum.
Neyse takıldı tamam arka takıldı.
Dinlemiyoruz abi ilerleyeceğiz.
İyi ki boruları bırakmışım burada.
Tabii. O gidiyor.
Ba
Dön abi dön dön. A- Hafif dönüşe versin.
Baran abi dönüşe var hafif diyorlar.
Ana bom çekmesi lazım bence. Uuu.
Ne oluyor lan? Şeye mi vurdu? Ne?
Döndü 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 döndü.
Geri dönün. Karşılan.
Geri dön karşıla.
Hadi yiğitlerim. Fırtınalarım benim.
Bir aydır çalışıyoruz ilk defa böyle rahat malzeme indi.
Asıl asıl çok şükür Allah'a çok şükür Allah'a.
Evet.
Allah'a çok şükür maşallah.
Az yatışa versin de dönsün. Yatışa versin.
Evet yatıyor yatıyor yatıyor.
Mimar gibi adamım ya.
2 metre kaldı yere.
Yatıyor dua et.
İki metre kaldı yere.
Ayağa bakıyorsunuz mu ayağa?
Az daha yatışa versin ayağa gelmezsin.
Az yatış versin de ya. Doğru diyor adam. Baran abi az yatır istersen ya ayağı kurtar.
Ya
Adamsın adam.
adamın dibi ya.
Adamın kralı. Haydi baba.
Evet abi birini ayarla da gideyim ya. Ne dedin?
İdris.
Birini ayarla da gideyim ben.
Bir çıkışımız var abi.
He.
Bu araç çıkacak. Bir eskort yapmamız lazım ona. Alanın fazlası. Muhammed'im.
Evet. Uzay çatı. 16 tonluk çelik konstrüksiyon çatısı inmiştir.